Gidelim. Soğuk sevmeyen omurgasını. Gel, sıcağın neresi seviliyor ya gerçekten? Sıcağın neresini seviyorsunuz? Güzel takaslar attım. Bu adama dive atabilirim bu arada. Karşı jungle'da bot top'tan başladı. Adam Q şey yapsa, charge'lasa keseceğim ama Q charge'lamıyor. Q charge'lasa atlayacağım ama 3 level oldu. Elise mid'de galiba, bota gidiyor aynen. Ben çorapla yatmayı çok seviyorum ya. Çocukluk alışkanlığı. E ne oldu? Takım pırtladı bir anda chat. Elise topside'a geliyor. Birazcık geriye çıkacağız. Adamı kesebiliriz ama kesip ölmek bilmiyorum. Worth değil gibi. Adam lane'i pushlayana kadar belki lane'i freezeleriz chat. Lane'i freezeleyeceğim ben. Agresif agresif hareketler yapalım. Neyse, bu wave alıp bir base atarım chat. Diğer wave küçük wave mi? Yok, common wave. Elise oyunun affedersiniz ama <laughs> galiba.
<laughs> Ölüsü geliyor. <laughs> Ben bir base TP atayım ya. No flash'ı yok, ultisi yok. Top oynayanlar hakkında ne düşünüyorsun? Pedofil olduklarını düşünüyorum toplane oynayanların. Şimdi abla pedofili misin diye sormayın, hayır değilim. <laughs> Bir tane meme var ya, bir kadına yaşını sormayın, bir erkeğe maaşını sormayın, bir top lane'e de kız arkadaşının yaşını sormayın diye. Bu muhabbet Haşinşin'den sonra türemişti galiba. Çok komik yani, komik bence. Aynen toplane oynuyoruz. Top Vayne, top ve ha top Vayne'miş. Top oynayanlar sandım. Allah kafam. Top Vayne oynayanlara gireyim. Gerçekten gireyim yani. Ağır gireyim hem de. <gasps> Kanun. Kaçırdım anla ki. Oha ben oynuyorum. Bundan sonra oynama artık. Ya da boydan girmemi istersen oynayabilirsin Sena yani sen bilirsin. <laughs>
Anasının... <laughs>
Chat galiba dive atacağım adama. Hayır, ikinci hiti. İkinci hiti vurdu.
Olmaz böyle şey.
Rahat bırak peşimi. Beni rahat bırak. Yani gerçekten bünyem kaldırmıyor artık.
Kuleyi alırım bu arada. Hiç bakmadım timer'a. Gerçi baksam da bir şey değişmiyordu. First turret değilmiş. First turret'ı midimiz TT'den yediği için mid'den vermişiz. Şaşırdık mı? Hayır. Ama bizim bot lane stabil, jungle stabil. O yüzden bu stabiliteyle bence oyunu kazanırız. Sion neden intliyor? Yani bu matchup'ı kaybediyor çünkü intlemiyor aslında. Sadece biraz da safe oynamayı bilmiyor. Yani ward atar mısın? Ward at lütfen, ward at. Gözünü seveyim ward at. Bakalım, umarım bu oyunu kazanırız, taşırız da YouTube'a bir Camille videosu daha gelebilir yani. İnşallah. Güzel, taşıdık orayı bir anda. Ya midde oynasa diyeceğim bizim bot lane. Mid turret yok, o yüzden çok aşırı sıkıntı onlar için de. Acaba Mercs mi alsam direkt ya? AD'ler o kadar çok vurmuyor. Bir de Death Dance alacağım. En nefret ettiğim eşleşme. Fiora, Jax. Genelde Jax'i banlıyorum, çok görmüyorum. Fiora matchup'ı oynanıyor ama hani kusmak falan istiyorum yani. Ben tek başıma şunu alacağım. Herkes bottayken. TP'm yok çünkü. Tamam, mid'e gidiyoruz şimdi. Mid turret'ı alacağız. Mid turret'ı alınca rahatlayacağız. Güzel. Well played. Ben buradan inhibitor kulesine kadar vururum gibime geliyor. Çok hızlı alacağım çünkü. Rüyamda falan vuruyorum galiba. Pink Stars diyordu ya rüyamda Gromp oluyordum diye. Ben de rüyamda inhibitor kulesine vuruyordum. <laughs> Chat. Bence Aphelios'u kestim. Geri çıktı direkt. Çok hızlı pushladı. Hiç ward yok bizim map'te ya. Yani bilmiyorum.
O kule gitmiyor henüz yani. It's okay. Yani site'da karşımda şu an hiç kimse duramaz. Seraphine'i de keserim, Sion'u da keserim. Aşırı güçlüyüm şu an. Chat, aranızda soranlar oluyor hangi şeyde Divine, hangi şeyde Trinity alıyorsun diye. Divine genelde matchup'ınız tanks alınıyor ve şu anda durumu iyi bence. Yani Divine'ı kullanabilirseniz çok rahat hayatta kalıyorsunuz. Divine için ne lazım? Bir tık cooldown lazım. Devam ederlerse TP atacağım. Etmiyorlar. Şuna gidelim. MF ölme! Üzgünüm. I killed Aphelios bro. Biraz attack speed'iniz olmuyor Divine alınca ama alışıyorsunuz chat ya. Alışılmayacak bir şey değil yani. Uçarım, kaçarım, zıplarım, arı gibi sokarım falan oldu. Ah, alamadım. Tamam. Kaçtık. Bununki. Rünlerden attack speed aldık ama yetmiyor. Bir de tenacity girdim rünlerden o yüzden. Ben öldüm. Aa, yanlış yere E attım. My bad. Oyunu kaybetmiş olabiliriz. Seraphine 700 gold aldı. 1000 gold daha doğrusu. Tenacity girdim rünlerden. Karşıda bu var, bu var, bu var. Güzel. Bir anda Wit's End. Ya Wit's End'i sevmiyorum Camille. Death Dance, Maw, Divine üçlüsü aşırı güçlü. Hiçbir şekilde ölmüyorsun yaptığın sustain'den dolayı. Aldık bunu ya. Bende Cho'Gath ultisi var. 800 true damage vuruyorum. Okey. Güzel. Şimdi çıkabilirim. Şurayı alıp malı bitireceğim. 20 saniye TP'm geliyor. Ah be.
MF4 item. Nash'imizin bitmesine 28 saniye falan kaldı. Benim ultime 5 saniye var. Bence yine birilerini teklerim gibi. Baron veriyorum minyonlara. Hadi minyonlar vurun. Son 10 saniye. Oraya da vurun. Şuraya da vereyim dur baronu. Hiç gerek yok ya dilenmeye. GG.
You let me in, yeah. I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable.